Merhabalar, ben Elif. Bu videomda size gipe lastiğinin dikimini göstereceğim. Ben bir bluza dikeceğim şimdi, kol kısmına. Öncelikle gipe lastiğini göstereyim. Gipe lastiği dediğimiz bu şekilde ince küçük lastiklere deniliyor. Masuraya sarılıyor. Bu şekilde satılıyor. Çok az çıkıyor aslında içinden. Masuraya sardım ben bu şekilde. Çok esnek sarmayın ya da çok sıkı da sarmayın. Normal ip sarar gibi sarın. Sardıktan sonra önce kolumun neresine dikeceğimi belirlemem gerekiyor. Ben bu şekilde olsun istiyorum. Diktiğim kol kısmını öncelikle biraz açıyorum oraya kadar. Nereye kadar istiyorsam oraya kadar sökeceğim şimdi diktiğim yeri. Ben biraz yukarıdan olsun istiyorum. İsterseniz sökmeden de tabii düz bir şekilde dikebilirsiniz ama ben e, düz dikmek istediğim için önce santimini belirleyip sonra düz bir çizgi çekeceğim. Ben en uç kısmından dört santimlikten başlamak istiyorum. dört santim en aşağısı olacak. Sonra arasına boşluk katarak üç kat daha gideceğim. Evet, dört santimlik. Mazuramı önce yerine yerleştiriyorum. Aynı ip kullanmış gibi hiçbir farkı yok. Sadece bu lastik olacak. En geniş dikiş ayağına getiriyorum. dört numara benimki. Tansiyon ayarı da en genişte olması gerekiyor. Şimdi dikerken lastik iç tarafına, yani kumaşımın ters tarafına gelmesi gerekiyor. O yüzden dikerken e, düz olan burasını yukarı getirmemiz gerekiyor. Lastik iç tarafta kalacak. Şimdi düz bir çizgi çizmem gerekiyor. Düz çizebilmek için en aşağıdan dört santimden ayarlayıp her tarafını çiziyorum.
Şimdi çizdikten sonra gördüğünüz gibi düz yüzünü üste getirdim. Lastik alt kısımda kalacak. Şimdi dikişi o çizgiyi takip ederek dikiyorum. Normal dikiş dikmiş gibi hiçbir farkı yok. Altta lastik oluyor sadece. Kendi büzdürüyor yani kumaşı. İlk sırayı diktim. Aslında burada bir pekiştirme yapabilirsiniz. Yapmaya da bilirsiniz. Fark etmez ama ben bir pekiştirme yapacağım. Sonra lastik bazen kaçabiliyor. Kumaşı direkt çevirdim. Kesebilirsiniz de. Tek kat da yapabilirsiniz. Hani tek sıra halinde büzgüyü. Bu şekilde görünüyor. Ama ben dediğim gibi üç katlı yapmak istiyorum. üç sıra halinde. Bir makine ayağı kadar boşluk bırakıp öyle yapıyorum ikinci sırayı. Tam makinenin e, dikiş ayağının kenarına buradan diktiğim ipin tam burasına denk getiriyorum ve o şekilde dikiyorum. En sağ tarafa getirdim iğnemi. Şimdi aynı şekilde sonuna kadar dikiyorum. İstediğiniz kadar o sırayı büyütebilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Tek sıra halinde de yapabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Şimdi ben tekrardan çevirdim. İki sıra oldu. Biraz arasını fazla boşluk bırakmışım. Daha sık yaparsanız daha güzel olur aslında. Bir makine ayağı kadar değil de daha yarım yapabilirsiniz mesela. Ben şimdi üçüncüyü yapacağım. Yine bu sefer de en sola çektim. O diktiğim yerin yine aynı hizalıyorum. Orada sabitleme yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben en başa yaptım. Evet, orada bir iğne kırdım yanlışlıkla. Yeniden devam ediyorum.
Evet, bitirdim. üç sıra yaptım. Koluma, kol detayıma güzel bir süs eklemiş oldum. Gipe lastiği kıyafetlerde çok şık duruyor. Bu şekilde daha da sırayı çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde diktim. Kaydırma yapmadan iç tarafı lastikli duruyor. Dış tarafı düz bir dikiş olarak görünüyor. Bir farkı yok. Sabunumun izi görünüyor şimdi ama, e, ütülendiğinde falan o da gidecektir. Şimdi iç taraftan da burayı birleştirerek tekrardan dikebilirsiniz. Ben şimdilik dikmeyeceğim. Size göstermek için giyiyorum. Ve bu şekilde duruyor. Ben çok seviyorum gipe lastiği kol detayı olan kıyafetleri. Ben bir de ucuna güpür eklemeyi düşünüyorum dantel ya da. O şekilde bir bluz yapmıştım. Evet, gördüğünüz gibi gipe lastiğini bu şekilde kullandık. Burayı da içine kıvırıp dikeceğim. Her türlü kıyafetinizin her yerini deneyebilirsiniz. Yaka kısmını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde, e, süs lastiği olarak da geçiyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.